Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler yirmi yirmi beş gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alın. Evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve yirmi beş gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülüklerden arınma işlemidir. İçinizdeki bütün kötülüklerden arınıp artık daha kimse için olumsuz bir şey düşünmemek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.